Teknokroki nokta com'dan herkese merhabalar. Bu videomuzda Honor Watch G S Pro'yu kutusundan çıkartıp bir ilk bakış gerçekleştireceğiz. Honor'un e, heyecanla beklenen e, saat modellerinden birisiydi Watch G S Pro. Hani sunduğu özellikler itibariyle e, üst seviye bir akıllı saat. E, detaylarına geçmeden önce hemen şöyle kutudan kısaca bir bahsetmek istiyorum. Böyle bir dokulu bir yüzey bizleri karşı. Şurada kabartmalı bir şekilde Honor Watch G S Pro yazısı yer alıyor. Saatin kendisi ve et kenarlardaki dokulu yüzeyler devam ediyor. Arkada evet sizin için dezenfekte edilmiştir yazısı. Bizdeki kömür siyah modeli. Model numarası da burada yazıyor. Evet, bu şekilde. Şimdi hemen kutudan çıkartalım. Bize gelen test örneğinin kutusu daha önce açılmış ama bizim için dezenfekte etmişler. Bu güzel. Şöyle derince bir kutu. Evet. Saatin kendisi bizi karşılıyor. Şuradan bir çekme yeri yapmışlar. Hemen şöyle saati alabiliyoruz. Hemen şöyle bir kenara koyalım. Hemen çok kısa değindiğimizde saate özelliklerinden kısaca bahsediyor olacağız. Evet, burada bir tip C'den tip A'ya bir U S B kablo. Şöyle uzunluğu da gayet güzel ama bir metre, bir metre uzunluğunda ama beyaz renkte gelmesi beni üzdü açıkçası. Hani saatin rengiyle uyumlu olsaydı güzel olurdu. Çünkü üç farklı renk seçeneği mevcut saatte. Kireç beyazı, kamuflaj mavisi ve bizim elimizdeki renk kömür siyahı. Evet. Hemen şurada bir aparat daha var. Bu da şarj ünitesi. Tip C'den şuradan kabloyu bağlıyoruz. Hemen şöyle göstermek gerekirse. Kutudan başka bir şey çıkmıyor. Evet, böyle taktığımızda saati de alıyoruz. Hemen şöyle alıyoruz. Şu şekilde şuradan, evet, çıkartamadık. Şuraya oturtuyoruz ve bu şekilde şarj edebiliyoruz saat. Evet, biraz e, videodan dolayı biraz uğraştık ama şöyle sanırsam evet. Evet, zaten manyetik e, noktaları denk getirdiğimiz zaman manyetik olarak şu şekilde tutuyor. Hani şöyle sallıyorum ama hani kuvvetli, kuvveti gayet iyi, güzel, güçlü bir mıknatıs var. Evet. Şimdi bunları kenara kaldıralım. Saatin içinde bir de şeyler var. Hmm, kullanım kılavuzu, dokümantasyon. Bunlar çok önemli. Hepimizin çok dikkat ettiği şeyler gerçekten. Evet. Saatin hemen çok kısa genel özelliklerinden, öne çıkan detaylarından bahsediyorum. Ee, yirmi beş saate varan pil ömrü sunduğunu belirtmiş Honor.
on dört farklı askeri mil S T D sekiz yüz on G test sınıfı testten geçtiğini belirtmiş. G P S, gelişmiş G P S özellikleriyle dikkat çeken bir saat modeli. Zaten klasik bir saat tipinde. Gayet güzel, şık. Şöyle küçük bir bileğe sahibim ben. Hemen şöyle kısaca takmak istiyorum. Evet. Şöyle yapacağız. Az önce ters takmaya çalıştığım için takamamışım. Evet. Hemen böyle. Hani ben küçük bileğe sahip bir insanım. Hani küçük bileklerde nasıl duruyor onu da size göstermiş etmiş olacağım. Evet. Şöyle gayet şık oldu. Yani hiç pek sırıtmadı. Küçük bir bileğim olmasına rağmen ben daha fazla sırıtır diye düşünüyordum ama e, küçük bileklerde de bu şekilde gözüküyor. Küçük bileğe sahipseniz bile e, kullanabilirsiniz. Sanırsam yaklaşık kırk altı milimlik bir kadran. Evet, yüzden fazla spor modu desteklemekte. Bu G P S'le rotadan dönüş özelliğine vurgu yapmak istiyorum. Şu şekilde çift antenli bir G P S alıcısı mevcut. E, rotayı oluşturdunuz ve e, ilerlediniz, yürüyüşü gerçekleştirdiniz, başladığınız noktaya dönüş yapabilmenizi sağlayan bir özelliği var. Ekranında kısaca bahsetmek istiyorum. bir nokta otuz dokuz inç büyüklüğünde dört yüz elli dört çarpı dört yüz elli dört piksele sahip bir ekran. Bu da üç yüz yirmi altı P P I ekran yoğunluğuna tekabül ediyor. Hemen şöyle basılı tutup bir açıp ekranı da size göstermek istiyorum. Honor yazısı bizleri karşılıyor. Şurada iki adet, hemen şöyle bileğimden tekrar bir çıkartmam gerekirse şurada iki adet tuş bulunmakta. Bunlar paslanmaz çelikten yapılmış. Evet, şu an bunları geçiyorum. Hakkında kısmına geliyorum. Evet, cihazın özellikleri bunlar. Şöyle de geri geliyorum. Dil diyorum. Şuradan Türkçe diyorum. Evet, şu an eşleştirme yapmak istemiyorum. Sonrasında detaylı inceleme videomuzda paylaşıyor ediyor olacağız. Şuradaki diğer tuşta şöyle bir, evet, bu şekilde şöyle tekrar basılı tutup bir kapatalım. Genel tasarımından bahsederek videoyu bitiriyor olalım. kırk sekiz milime kırk sekiz milim yüksekliğe ve genişliğe sahip. Kayış hariç sadece gövdemiz kırk beş buçuk gramlık bir ağırlık sunuyor. Paslanmaz çelik tuşlardan bahsetmiştim. Evet, yüzden fazla spor modunu desteklediğini, G P S ile rotadan dönüş özelliği sundu ki bu en öne, ön öne çıkan özelliklerinden birisi. Yapabildiğimiz takiplerde kalp atış hızımızı takip edebiliyoruz. Uyku stres takibi gerçekleştirebiliyoruz ve kandaki oksijen miktarımızı ölçebiliyoruz. Evet, Honor'un söylediğine göre yirmi beş güne varan pil ömrü sunduğundan bahsetmiştik cihazın. Efektif kullanımlarda bu süre on dört güne kadar olduğundan bahsedilmiş. G P S, bu G P S özelliği açıkken ve güç tasarruf modundayken yüz saate kadar, hem G P S modu açıkken hem de performans modundayken yirmi beş saate kadar kullanım imkanı sunduğundan bahsedilmiş. Kömür karası rengin bizde olduğundan bahsetmiştim. Silikon bir kayışla çıkıyor kutudan. Ee, hani saatin tasarımı gayet hoş. Çok bildiğimiz klasik saat görünümlerine sahip. Burada da bağlantı noktalarından zaten bahsetmiştim. Sadece kutudan çıkan aksesuarların hani ürünle aynı renkte olabilseymiş çok daha hoş olurmuş. Ee, aynı zamanda üzerinde mikrofon da bulunuyor. Telefon görüşmelerimizde Honor Watch G S Pro üzerinden gerçekleştirebiliyoruz ve dahili hafızası sayesinde içerisinde müzik de aktarabiliyoruz. Evet, ürün ilk bakışta hoşumuza giden bir model oldu. Detaylı incelememizde ilerleyen günlerde sizlerle buluşturuyor olacağız. Honor Watch G S Pro'ya kutusundan çıkardığımızda ilk bakış gerçekleştirdiğimiz videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda görüşecek dek hoşça kalın, sağlıkla kalın. Videoyu bitirmeden önce bize destek olmak için videoyu beğenebilir, kanalımıza abone olabilir, yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.